Sanatın ulusal ve uluslararası buluşma noktası Halibas Art Festivali Niğde'de bu yıl beşinci kez sanatseverlerle buluşuyor. yirmi beş otuz bir Ağustos tarihleri arasında gerçekleşen festival on iki ülkeden seksenin üzerinde sanatçıyı ağırlıyor. Kökeni İngiltere'ye dayanan festivalin Niğde'deki ilk etkinliği bugün Akmedrese'de çeşitli sanatçıların katılımıyla başladı. Açılışın ardından katılımcılar Niğde Kalesi ve Bedesten gibi kentin önemli kültürel miraslarını keşfetme fırsatı buldu.
Daha önce pek çok çalıştaylara katıldım. Grubumla da buraya davet aldık. İlk defa Niğde'de bir çalıştaya davet aldık ve bu bizi çok mutlu etti. Çünkü sanatın birleştirici ve iyileştirici gücüne de inandığımızdan ve bu kadar güzel özverili bir çalıştaya da imza atacağımız için kendi adıma da çok mutluyum.
Niğde'nin bence görülmesi, gezilmesi gereken çok önemli tarihi, kültürel ve turistik merkezleri var. O açıdan ben keyifle e, geziyorum her geldiğim zaman. Bu sene beşincisi düzenlenecek olan Niğde Uluslararası Kültür ve Sanat Çalıştayı için e, şimdi buradayız. Sanatın birleştirici gücünden yola çıkarak, sanatın geliştirici gücünden yola çıkarak barışın, kardeşliğin ve tüm güzel değerlerin e, birleştirici olduğunu düşünerek e, dünyanın çeşitli ülkelerinden çeşitli sanatçıları burada ağırlayarak bu çalıştayı gerçekleştirmekteyiz. Niğde için, Niğde halkı için, Niğde'nin e, gelişimi için ileriye doğru daha e, modern, daha e, modern güzel adımlar atabilmesi için bu tür çalıştayların, bu tür etkinliklerin çok faydalı olduğunu düşünüyorum.
Niğde'nin sanat anlamında, gelişim anlamında çok e, faydalı olduğunu düşünüyorum. E, ve e, bu tür festivallerin devamı gelmesi gerektiğini de düşünüyorum.
Hatay Antakya'dan katılıyorum. Daha önce tabii birçok organizasyonda yer aldım. Timye Sanat grubunda. Ee, bu atmosferde bulunmaktan çok teşekkür ediyorum. Bizim şehrimiz yıkıldığı için ben her şehri artık çok güzel görüyorum. <laughs> Yani daha önce de öyleydi de. Ama bizde artık taş üstüne taş kalmadığı için çok farklı geliyor artık her yer.
Kapadokya'dan geliyorum ama Niğde grubundayım. Buraya daha önce geldim. Tarihini, kültürünü, ambiyansını çok e, benimsediğim ve güzel bulduğum bir yer açıkçası. E, daha önce bu tarz etkinliklere katıldım. Aslında çok da faydalı olduğunu düşünüyorum. E, her şeyden önce, kültürden de önce çok güzel bir sanatçı atmosferi var burada ve hepimiz birbirimizi tanıyoruz. Çok güzel e, eserler üretiyoruz ve tanıklık ediyoruz.
Niğde'ye ilk kez mi geldiniz ve burada gerçekleştirilecek etkinliği nasıl buldunuz?
Первый раз ли вы приехали в Niğde и что вы можете рассказать о фестивале?
А, мы первый раз, да, мы первый раз приехали.
Evet, ilk defa gelmiş.
Да. Но а, мы только приехали и только познакомились с художниками разных, ну, с разных стран.
Пока что мы не знаем, что нас ждет. Ну, надеюсь, все будет интересно.
Daha yeni geldiğimiz için, daha yeni e, sanatçılarla, yeni sanatçılarla tanıştığımız için çok fazla bir şey anlatamayacağım ama e, umut ediyorum ki, çok inanıyorum ki çok güzel geçecek.
Welcome Turkey. You coming uh, Niğde first time and can you introduce yourself?
Yes, uh, my name is uh, Fawaz Arnaout. I am born in Syria and live in Dubai uh, for forty years.
E, Fawaz Arnavut, e, Dubai'de yaşayan Suriyeli bir sanatçımız. Medya işiyle uğraşıyor ve direktörlük yapıyor. Türkiye'ye birçok kez ziyaret ettiğini söylüyor ve Türkiye'yi çok muhteşem bulmuş. Niğde'ye ilk kez gelişi.
Здравствуйте, добро пожаловать и расскажите, пожалуйста, о себе.
Здравствуйте, меня зовут Зулпикар, но многие путаются, это как переводится меч пророка. <laughs>
Niğde'de ilk defa değil, buradan geçiyordu. Burada kalmamış ama bir geçmişi var. Arabayla Türkiye turuna çıkmışlar resim yapmak için. Ee, şehirden geçmişler.